Hepinize merhaba gençler, ben Batuhan. Bugün sizlerle birlikte yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videoda sizlerle birlikte Jeff The Killer ve Granny ve yanımızda gördüğünüz şu etli adam. Ne anlama geliyorsa artık. Şimdi arkadaşlar
He ben yokum.
bu karakterlerden ben birine dönüşeceğim ve Kaan şey yapacak. Benden kaçacak, yani evden kaçacak. Ben Jeff olacağım.
Olacak.
Sen Granny'sin diyor ama Jeff'im. Kocaman mıyım lan ben? Oha, ebesinin nikahı.
Nikah kadar mı oldum lan?
Bayağı büyüğüm lan ben. Aa, bıçağı fırlatabiliyorum.
Abo.
Ama bıçağım orada kaldı. Bekle şimdi. Ha tamam, aldım. Gel buraya. Bıçağı.
Sen bana nasıl vurdun?
Bıçak attım. Bak bak, boyuma posuma bak.
Bir dakika bir dakika. Sen nerede doğdun?
Şu taş yalan var ya.
Ha.
Boyuma posuma bak. Sen benim yanımda cücük gibi kaldın lan.
Abi. Abi ananı seviyor mu?
Seviyorum.
Babanı seviyor mu?
Seviyorum.
O zaman beni bırak. Abi vallahi özür.
Ya Allah.
Abi. <coughs> Abi kapı açılmıyor.
Arkadaşlar bu tür videoların daha çok gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de like atarsanız bizi çok mutlu etmiş olursunuz.
Aynen arkadaşlar, eğer yapmazsanız sizin ayıbınız olur. Biz burada emek sarf ediyoruz. Sen bana bıçak mı attın?
Bekle oğlum, ben sana bıçak atacağım.
Kapıda mı kaldın abi?
Ya Allah. Lan tam attığımda kapıyı kapattı. Oha, bıçak havada.
Abi. Abi ben geçeyim. Müsaadenle abi.
Bıçak havada uçuyor. Arkadaşlar bu arada bu karakterler çok yavaş gidiyor. Şunun içinde misin? İyiymiş. Aa, şalter buldum.
Ben o şalterleri bırakman lazım. Ona yapımcı çok iyi ya.
Aynen, çok iyi yapmış.
Ellerine sağlık. Eğer yapımcı bu videoyu izliyorsa duaları Allah kabul etsin.
Çok güzel olmuş ya Ömer. Bu arada arkadaşlar Granny'e, Jeff the Killer'ı ve gördüğünüz aç gözlü adama dönüşebiliyoruz.
Abi.
Adamın elinde et var ya. Etle mi saldıracağız oğlum adama? Granny sopasıyla saldırıyor.
Olabilir.
Jeff bıçağıyla saldırıyor.
Adam etiyle saldırıyor. Yalan bunu.
Düşünsene, eti yemek için kullanıyormuş. Bak al, kıyam olsun. Hadi geç.
Hem bir diğer şalteri bulduğunda
Abi ne yapıyor?
bak şeyi açtım.
Bakın. Bekle abi. Bakın.
Bak. Ya ama vurma. Ayıp onu oluyor. Bekle oğlum.
Abi ayıp.
Lan ben senin için burada kapı açıyorum. Sen bana bilmem neler yapıyorsun. Bir de oradan bıçağı atıyormuşum tutuyormuş var ya, çok güzel olurdu be.
Aa, abi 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 abi.
Aha. Şimdi ananı laciverte boyadım, bıçağı fırlattım dermişim. Lan kapıyı açacaktım.
Kafama girdi. <laughs> Kafama girdi.
Aa, bıçağı geri aldı. Bu arada bıçak havada uçuyor be.
Oğlum şu an öyle bir yere saklandım ki.
Ben senin saklandığı yeri bulurum. Aa. Şia. Şia ne lan?
Sen bana karate çekiyorsun galiba. Abi sen bana dalma, ben de sana dalmayayım.
Tamam.
Kabul mü?
Kabul.
Anlaştık mı?
Anlaştık.
Yes mi?
Yes.
Söz mü?
Hayır.
Niye?
Ağlıyor.
Niye?
Jeff ağlıyor mu lan, bir bakayım.
Ağlayabilir. O da bir hayvan. Oo, tüf tüf buldum.
Olmuyor lan. Oha.
Bilinen varlık tüf tüf. Blok kırılmıyor mu? Yok, yok kırılmıyor. Yani diyor ki evet abi.
Ha, Jeff daha geç. Bu arada arkadaşlar e, bu map'in yani bu map'lerin daha çok gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanala abone olup bildirimleri açın, bir de like atın. Ve buradan çıkamıyorum ha.
Devam edebilirsin sözlerine.
Oğlum Jeff o kadar büyük ki. Ön görünümü alayım. Tamam. Tipine bak ya. Böyle ağlamaya.
Abi ne yapıyor?
Hadi hadi hadi.
Tamam. Bulacağım lan, bekle. Bak şimdi içimde şöyle bir his var. Ben bu kapının içine girdiğimde bu beni arkadan eğer kapatırsa. Vaa! Ne oldu lan?
Ama var ya.
Abi lazerden öleceğim. Acaba ölsem ne olur lan?
Dene.
Öldüm. Canlanma dedim. Hmm. Jeff. Bak bende bıçağım var. Yallah. Dur. Yallah. Havalı giriş.
Oğlum ben daha bir tane bile anahtar bulamadım lan.
<laughs> Hayır olmadı be. Bakalım bu nereye kadar gelmiş.
Yemezler oğlum.
Seni izleyeceğim. Hayır lan dur bekle, öleceğim lazerden.
Kahve de güzelmiş ya.
Kahrol kan, al sana bıçak. Salak bıçak dedim Allah'tan. Kafamı tüf tüfle dalmaya çalışıyor ya.
Wow!
<laughs> Bismillah. Lan nasıl geliyorsun sen öyle? Normalde Granny'de merdivenlerden inersin, bu çitlerin üstünden atlıyor. Bu arada arkadaşlar bakın, map'in yapımcısı bunu çok güzel yapmış. Bakın şimdi şuradan bahçeye giriyoruz.
Ben bahçedeyim.
Buradan bakın. Buna bakın. Ve çatın.
Ben şu an bahçedeyim. Aynen. Ona dur lan çok. Abo bak dur dur bu zeka istiyor. Galiba bir şey
Ben seni kaç kere kestim bu arada?
yok.
Beşinci günde.
Abi dur.
Beşinci günde bak bu dört oldu. Son gün. Son günde senin kafanı kutur kutur kesiyorum, tamam mı?
Kabul değil.
Allah. Ha. Tamam bıçağım geri geldi. Buraya mı saklandın lan sen yatağın içine? Yatağı bombalama atladım lan yatağa. Ay ya.
Dur lan dur bekle dur dur bir şey deneyeceğim. Bir şey deneyeceğim. Bu acaba zeka mı istiyor? Dur bekle. Lan bir bekle sayılmaz lan bu.
Aa, zeka gücü. Ah. Al sana zeka oğlum burada.
Oğlum bak dur. Var ya dur bir.
Sen kime vuruyorsun? Onu da tutturamadım.
Tamam abi vallahi özür dilerim.
Ya dur ya. Dur dur.
Ne yapmaya çalışıyor?
Dur. Orada böyle bir şey var da. Onu anlamaya çalışıyorum.
Bok var.
Oğlum atma bak şunu. Zehir yiyorum, yapma. Öldü.
Al sana.
Lan bak bir dur var ya çıkacağım ha.
<laughs> Tamam lan tamam. Ben de arkamdan geleyim. Aa, olmuyor. Olmuyor. Daha hızlı gidersin, daha hızlı. Bakalım onun bütün kapıları açmış ya.
Oğlum hiç anahtar bulamadım ki.
Belli oluyor.
Aha. Dur bekle. Lan yapacağınız trole seveyim. O da sen şu taşın içinden mi çıktın?
Hayya. Ne olur. Evet.
Bekle o zaman.
Bak bak o böyle oldu. Ha. Buslasana lan beni.
Arkadaşlar şu an çok özür diliyoruz. Bir şey denemeye çalışıyoruz. Sonradan Batuhan beni dalmaya başlar. Demire bu çocuk. Demire.
Sen bana bak. Ben oraya bakarım, tamam mı? Sen beni busla.
Oğlum olmuşsun yüz kilo.
Lan vurursun lan. üç kiloyu.
Belli oluyor bak. Ya.
Ha, beni şu taşın içine soksana. Aa bak bak böyle yapacaksın. Taşın içine. Ya.
Oha.
Bu arada arkadaşlar dinozor devriminden kaldık. Dinozor ayaklarımız var.
Heh.
Lan ne oluyor? Işık yandı.
Sen beni, sen beni gördün mü lan?
Hayır.
Oo, içeride bir Jeff daha var. Tamam devam başla.
Nerede? Burada mı?
Bak burada.
Ee, bak burada da var. Kaça. Keşke kalkan olmayaydı ya.
Dur lan saklandım ha.
Lan dur. Tık tık tık. Tuvalet ihtiyacını, tuvalet ihtiyacınız bitti mi?
Dolu dolu. Hayır.
Ha tamam o zaman. Ayıp olmasın arkadaşlar, bakmayalım. Bittiğinde söyle çünkü ben de gireceğim. Tamam şimdi sıra bende.
Sen mi gireceksin şimdi?
Evet girdim bile. Oh.
Oh şöyle.
Sizi biri istiyor galiba.
Bir Şöyle sifonu da çekelim. Kim izliyor lan?
Vay be. Ne kadar temiz bir adam.
Lan sen kime bakıyorsun? Terbiyesiz. Al sana. Al kapı. Orada arkadaşlar Granny'nin kapanları var. Al sana.
Bunun da bıçağı var. Değil mi de bücürük? <laughs>
<laughs> Lan oradan nasıl?
Bücürükler kaçar.
Arkadaşlar bir sonraki videomuzda Granny ile o etli adamı deneriz. Nerede lan bu? Nereden vuruyor? Ben otomatik sıklıyormuşum lan. Aha bak şurada sandık var. Aha şalter buldum.
Nereden lan? Alma.
Bak abi gel. Gel şu odaya.
Bakalım. Nerede? Neredesin oğlum?
Gel bir tane odaya gel.
Oğlum bin tane oda var serverda.
Oğlum bahçeye değil lan. Çık yukarı kendi odana.
Kendi odama çıkayım.
Sonra onun yanındaki odaya gir.
Gideyim.
Hah bak şimdi. Bak yanlışlıkla buraya çıktım korkudan. Kedi gibi bak orada sandık varmış. Aldın mı şalteri?
Hangi şalterini?
Aldın lan sen.
Lan bir dur bekle.
Sana yardım ettim bak daha hızlı gittim. Ne haber lan bücürük? Hayır. Aa kafam şişti. Dur bekle kafama bakayım bari.
Dur ben bakayım.
Yine yo yine aynı. Yine aynı.
Vay be. Neyse ben tekrar saklan.
Lan otuz iki canım kaldı. Ah, şöyle ben de gireyim. Bayağı kapı açmış. Aa.
Aa ne haber?
<clears throat> Şimdi bekle.
Bıcırık yollarda arkasından bir it var. Bıcırık yollarda arkasında bir it var. Onu bırakmaz çünkü o tam bir it. Onu bırakmaz onu çünkü o tam bir it.
Tamam lan ne şarkıymış ya. Sonra mikrofonla konuşacak mı lan?
Mikrofonda mı?
Aa tızza.
Bombayı ödüm koptu.
Bambayı ne lan?
Bilmiyorum, bir şey uydurdum çıktı ama. İyi oldu. Bak.
Kahrol düşman al sana bambayı.
Bunda kaç tane kapı kaldı? İki. İki şalter daha lazım bana.
Mm-mm.
<laughs>
Öyle bir ittik yapma. Aç kapıyı.
Hayır.
Aç kapıyı.
Hayır.
Aç kapıyı.
Allah'ım lazerden öldüm.
Aç kapıyı.
Sen orada kal.
Aç kapıyı.
Açmam.
Aç kapıyı.
He, açayım da döv.
<laughs>
Pışık.
Bak iki tane şalterim var şu an. Bitiririm. Şu an eve geleceğim hadi. Bak ite bak. İte bak. Şalter manter yok. Hadi be.
He, açayım da döv. Kim kimi dövdü gördün mü? Kahrol düşman, al sana bıçak. Tavan attım lan. Bıçak da dümdüz gidiyor bari. İnsan bir bıçağı sektirir ya, böyle aşağı gider.
Bak şöyle bir vurur sonra böyle bir kaçar. Değil mi? O kitap aldım.
Aynen, oradan kitap alınıyor bu arada, söyleyeyim. Bakayım kaç kapısı kalmış.
Abi ben şu an şalter arıyorum da hala bulamadım.
Yalnız on altı dakika oldu ya.
İyi. Adamlar da bol bol izler yani. Artık kahvelerini, cipslerini alırlar.
Arkadaşlar evde abur cuburunuz varsa arkanıza yaslanın, videoyu açın, izleyin. Hem yiyin hem izleyin. Bismillahirrahmanirrahim.
Hem de <clears throat> çocuğu dövün al.
Ne yapmaya çalışıyorsun sen lan?
Kapı niye kapanmadı?
Bak o Jeff'in elinden olur. Aa, tı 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 tı. Bak aa anladım lan. Nasıl biliyor musun bak Kaan. Sen Granny'sin diyor da ben daha çok Jeff'im. Bak öyle kapanmıyor, nasıl biliyor musun?
Heh, he abi.
Bak şimdi buradan bu şalteri kapatıyoruz. Lan!
Tamam eyvallah abi.
Kapıyı aç kapıyı.
Ben birazcık şalter arayayım değil mi abi?
Ulan kapıyı aç lan.
Abi nasıl orada yaşamak?
Artık günlerimiz sayılı arkadaşlar.
Sende şalter var mı?
Yok.
Hiç mi lan?
Yok.
Gram mı?
Bak bak Kaan bak.
Abi. <laughs> Abi. Abi pohoniyim abi, bana bir şey yapma.
Senin ben pokunu yemem lan. Senin pokunu mu yiyeceğiz lan biz?
Ben acısını çektim, birazcık da sen çek.
Oha! Bu arada kapıları açamıyoruz. Yani böyle oyun olsun diye sadece Granny gibi kapıları şey yapabiliyoruz.
Abi.
<clears throat> Abi şu bıçağı attığımda hiçbir zaman tutmadı be.
Kaç. Hep senin kendin vurarak çıktı. Oğlum odada bilmediğimiz gizli yerler, yerler mi var lan?
Ha. Ta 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 ta. Çift saldırı.
Aklımda bir yerde var da.
Nere var? Çocuk merdivenlerden atlıyor ve atlayarak geliyor. Kaç katlıymış o?
Ben apartmanda da öyle atlıyorum.
bir, iki, üç, dört. Tamam oğlum dördüncü kat o kadar da yüksek değilmiş be. Wow. Burada mı?
Dur abi şurada anahtar var mı?
Ne haber lan?
Ben anahtarım abi. <laughs> Ya abi ayıp.
Ölüsünü de kapatalım ki kimse görmesin. Yalnız sandıkta senin kafan gözüküyor.
Olabilir.
Aa, kuyu var lan.
Kuyu mu?
He.
Seni kuyunun içine atalım mı? La patates.
Kuyuyu. Aa, kuyunun içinde sandık var.
Patates ben çok iyi bir yere sak.
Bombalama atladım. Şalteri aldım.
Almadan.
Tamam koyuyorum. Kuyunun içinde şey varmış lan.
Tamam duydum duydum. Sen niye söylüyorsun ki bana?
Video çok uzun oldu.
Olsun. Hadi. Hadi bıcırık.
Fışınk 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 fışınk.
Bücürük. La bücürük.
Lan ne var?
Bul beni. Yoksa evini yerle bir ederim.
Haşa.
Sen beni bulamazsın ha.
Dur bekle, Bodrum'da mısın lan? Bir Bodrum'a bakayım ben.
Neredesin?
Bodrum'dayım sen.
Ben de bıcırık yerindeyim. Gördüm lan seni, şeydesin sen.
<laughs> Çuval.
Abi ben burada boğularak ölüyordum zaten. Sen ne zahmet ediyorsun? Lan bas git.
Boş ver oğlum, çok uğraşma be. Öldüğünde kanatlar çıktı. Melek olup gitmeden önce.
Demek ki ben o zaman bir periymişim. Anne kızgın. Ben artık bir periyim.
Lan yirmi dakika oldu, yirmi bir dakika olacak.
Olsun oğlum.
Başka şalter var mı lan?
Ya birlikte. <laughs>
Harbi.
Dat da dat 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 dat. Bay bıcırık.
Lan dur bekle, şalter arıyorum.
Bıcırık. Dur bekle şu acaba raflarda gizli geçit mi vardır lan?
Bilmiyorum vallahi ben. Git sen bak.
Abi bütün rafları teker tek tek vallahi yapamam.
Abi bekle. Şalteri sen koy tamam mı? Yıldızı ben alsam acaba ne olur lan?
Öncelik bana baksana bak. Selam ver.
Selamünaleyküm.
Tü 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 tü.
Sana kızdı. Şefim ya hiçbir şey yapamıyor.
Geldi mi kafana?
Ne?
Tüf tüf. Ha?
Şimdi şöyle dene.
Kafana hiçbir şey gelmedi mi lan senin? Nasıl gelmedi o? Oğlum nerede la bu şalter?
Bilmiyorum valla. Map'in yapımcısı şey yapmış lan.
Sanki güzel yapmış da sanki bulmamızı istemiyor.
Güzel yapmış. Abi.
Efendim.
Şu yukarılarda lazerlerin şalteri var. Bak gel.
Bekle.
Gel şu an yere. Şurada şalterler var üç tane. Onlardan birisini kırmayı denesene. Acaba şunu kırsak ne olur lan?
Nerede? Nerede lan?
Bak bak şu lazerlerin üstüne bak. Lan oğlum vurma vurma.
<laughs> Yastık cortladı.
Bombalama.
Hoş geldin. Bakayım oluyor mu? Bu olmuyor. Bu da olmuyor.
Ama bak bu oluyor.
Abi. O zaman biz artık yavaştan videoyu bitirelim. Bu şalter çıkacağı yok.
Evet. Arkadaşlar neyse bugün de bir videonun sonuna geldik. Umarım video beğenmişsinizdir. Şu beni bir salmadı gitti. Allah. He.
Bekle oğlum. Bir, bir vuruş yapacağım.
Bir sonraki videolarda görüşürüz.
Geçmişini seveceğim. Bekle oğlum.
Sonraki videolarda görüşürüz. Hepinizi seviyoruz ve bay bay.
Yakında Survivor geliyor arkadaşlar.